Merhaba arkadaşlar, şimdi yeni video yapıyoruz. İşte ee, benim adımı bilmiyorsunuz. Şu anda göstereceğim size. Bilmiyorum ee, yani biri oyunu bırakırsa Tower Defense ba- e, benim eş onun eşyalarını versin bana. Diğer videoda Tower Defense oynayacağız. Yani videonun ismini yazayım. O ismim. Yani biri oyunu bırakırsa alsın bana. Bir de heki, hediye kralı göreceğiz. Yani benim ismimi Roblox'ta bilmiyorsunuz. Göster göstereyim diye gösterdim. Diğer videoda oynarız. Yani. Hadi görüşürüz.